Ah suya gider al yazmalı bir gelin. Ah suya gider al yazmalı bir gelin. Al yazmada oyaların beş midir, beş midir, beş midir, beş midir? Al yazmada oyaların beş midir, beş midir, beş midir, beş midir? Top zülüfler yanağını okşuyor. Top zülüfler yanağını okşuyor. Zalim kocan sanki sana eş midir, eş midir, eş midir, eş midir? Zalim kocan sanki sana eş midir, eş midir, eş midir, eş midir? Doldur testini de pınar özünden. Doldur testini de pınar özünden. Ay mı doğmuş ak gerdanda yüzünde, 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 yüzünde. Ay mı doğmuş ak gerdanda yüzünde, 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 yüzünde. Ah çektikçe yaş dökülür gözünde. Ah çektikçe yaş dökülür gözünde. Seni seven zalim sana eş midir, eş midir, eş midir, eş midir? Seni seven zalim sana eş midir, eş midir, eş midir, eş midir?